Adama bak mala.
Kanka benim tostum.
Adam alt tab'de git al.
Aşağıda.
Adam yaptı o kadar yemedi.
Kanka sana diyorum soldan bir takım geliyor hile dedim. Sen beni duymadın herhalde orada.
Duydum.
Adam yolun içinde bak yolun içinde bana bakarak geliyor.
Lan ne dedim sana? Bin dedim arabaya, bin bin gidelim dedim. Bindim, düşürdü arabada beni duvar arkası.
Zaten benim canım az ki ben de düşerdim burada.
İki mermi attım. Headshot.
Bak kuzen.
Niye geri döndü bunlar, adam mı geldi? Oğlum bu adam nasıl yürüyor ya?
Mal! pubg Mobile indirmeden hileyi indirip girmiş.
Bir var orada, oraya bakıp bakıp. Ha adam <laughs> hey yavrum o hızlandı.
Bu ne lan?
Hayırlı oğlum bu <laughs> geri daha hızlı gidiyor lan bu yüzden.
Nasıl oynuyor?
<laughs> Ya nelerle uğraşıyorsunuz ya?
Abi böyle bir şey varsa ben de yapayım ya bunu.
Nelerle uğraşıyorsunuz?
Ha vallahi oğlum sen salaksın.
Kanka bak, bir program indiriyorsun, bir günde e-sporcusun.
Vallahi.
Biz senelerimizi verdik. Hiç gerek yok.
Kanka zevkli.
Bir gün ya. Bir dakika.
Değil mi?
Yarım saat. İndir yükle. <laughs>
Bunun gibi şerefsizleri döveceksin işte.
<laughs>
Gudu be.
İndir yükle direkt e-spor. Vallahi en kral takım.
Tamam. Oğlum ben de sizin takıma geleyim. Dördüncü ben hile, siz üçünüz takılalım.
Değil mi?
Hile herkeste varsa bizde de olsun abi.
Mantıklı. Arkasından direkt bize de ban atsınlar anasını satayım. Diyeceğim de banlamıyorlar ki.
Aynen öyle.
Banlarlar mı? Ne diyor lan bu?
Banlamazlar. Parasını verir alırız lan. Satın alırız lan hileyi.
Au.
Zaten PUBG satmıyor mu? Tanıdık var bizim. O zaman arasana.
Harbi ya, pubg Mobile yetkilisini arayalım.
Bize de satsın hile.
Kanka siz, onlar satıyor zaten, pubg Mobile kendisi satıyormuş.
Hadi canım.
Arayalım tabii canım.
<laughs>
Alalım ya.
Sen banlanmıyor sanıyorsun çoğu yayıncıyı.
Anlamama garantili bu arada. Allah aşkına şu malları izlemek istiyorum. Gir ya da rank kasalım ya.
Ben oyundayım, hazır verdim ben.
Kolsuz. Karaktersiz. Bak. Malın önde gideni kuzen bak bak. O kadar mal ki bak. Oyunu bile bilmiyor bak. Arkadaşı düştü bak, mala bak bak bak. Bu ölür.
Abi Maldonado.
Ne güzel kız ha. Hiçbir şey yapmıyor böyle mal mal bak.
Bu ne lan böyle?
Bak.
Bu ne abi? Böyle bir oyun var mı ya?
Ne güzel değil mi kuzen ya?